Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Zula videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar Uğur'la e, Scoot versus Scoot versus atmıştık. Eskileri iade etmiştik. Çok da güzel e, izlenme aldık. Kaç like almıştık kuzen, e, o sizlerle çektiğimiz video?
O video on dört, on beş ya da on iki ya da on üç like aldı, tam bilmiyorum ama o civarlarda bir like aldı. Bayağı bir izlendi zaten.
E, o zaman hemen şöyle bir bakalım.
Çok teşekkür ederiz o yüzden. Desert Eagle oynayacağız. Desert Eagle, e, Deagle Deagle'a karşı oynayacağız. Ya ben iyi oynuyorum Deagle'ı. Ben bunu şimdiden söylüyorum. Taşkın'ın şansı yok yani bunun için.
Ben de Allah Allah.
Taşkın'ın şansı yok yani.
Bu arada e, hassasiyet ayarlarımı da düşürdüm biraz. E, yani gittikçe yavaş yavaş düşürüyorum. on beş like almış, on dört tane de yorum gelmiş. Teşekkürler. İnşallah bu videoda bir on beş like atarsınız. E, fazla da sizleri bekletmeden oyunumuza geçelim.
Aynen.
Bu arada şunu da söyleyeyim.
Aynen.
Arkadaşlar sizlerden ricam olsun. E, yani abone oluyorsanız abonelikten çıkmayın ya da hiç abone olmayın. E, yani çünkü abone olup çıktığınız zaman üzülüyoruz. Çünkü emek veriyoruz biz burada. Anladınız mı? O yüzden ya hiç abone olmayın. E, abonelikten çıkanlara söylüyorum bu arada, diğerleri üstüne alınmasın. Ya hiç abone olmayın ya da abonelikten çıkmayın.
Baba bir şey.
Sizleri seviyorum. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı şu an. Uğur'la bir versus bir Deagle oynayacağız. Ee, şu an Allah Allah hücum yapıyoruz.
Aynen.
Bu arada Uğur benim hesapta oyun... Bir dakika.
Gençler şimdi bakın Taşkın'ın şansı yok çünkü önceki videoda benim ağzıma tükürmüştü. Bu videoda ağzına tüküreceğim. Oy. Gençler bir de şunu ekleyeceğim.
Tek.
Bizim e, bu i butonunda kartlar kısmında ikinci kanalımız var.
Evet.
Ayrı, ayrıyeten oraya da bir emek veriyoruz. Yani emek verdiğimiz halde abonelerin hepsi düşüyor. Yayın da açıyoruz gündelikli. Yani istiyorlar, yayın da açın diyorlar. Ya abonemizi bir türlü şey yapamıyoruz. O kitleyi bir türlü durduramıyoruz yani.
Heh. Bir de şunu da söyleyeyim. Ya artık. Ya artık onu. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bendeki Deagle artı bir, Uğur'daki Deagle artı altı ve benim bilgisayar şu an Discord açık olduğu için kasıyor. Arkadaşlar Uğur'daki artı altı, bendeki artı sıfır ve tek atmıyor. Ama yine de biz ne yapıyoruz?
Oğlum iki eldir Taşkın kazanıyor ya.
Biz ne yapıyoruz? Ee, yine parçalamaya devam ediyoruz. Hadi bak kim? Bismillah. Allahu Ekber. Yemezler canım.
Body'ye tek yemiyor bu arada. Bak tek yemedi. Uğur hayvan gibi sıkma kardeşim. Hayvan gibi sıkma ve Uğur'u parçalamaya devam ediyoruz.
Abi nasıl olabilir gözünü seveyim.
Kuzen, sen parçalanmaya doymadın. Bu arada bu videoya on beş like gelirse Uğur'la bir daha V S atacağız ve bu sefer A W P ile oynayacağız. Oo, yedim. Helal.
Aynen, ikinci videoda öbür videoda A W P çekeriz belki, bilmiyorum. Ee, like ve yoruma bağlı gençler.
Abi.
Bu serinin devamı like ve yorumlara bağlı, ona göre.
Gel babana şöyle otur bakayım. Hadi abi. Bak.
Abi nasıl ölmezsin ya artık, öl öl. Bak bomba attım, vurdum üç defa sana.
Hile, hile kesin hile.
Uğur ağlama canım. Bu arada şu an Uğur, bak bakın beyler, Uğur benim hesapta oynuyor.
Abi o ağlamadan ondan
Artı altı full.
Anne.
Bu halde yani beni yenemiyor. Ayıp lan sana. Bak. Yedi bombayı. Uğur comeback.
Kanka canımı azaltıyorum bombayla. Oğlum ben sana diyorum bomba olmasın ya. Bomba can azaltıyor.
Ta, sen de at kanka.
Kanka bomba olmasın ya. Can azaltıyor oğlum ya. Anlamı kalmıyor oğlum oynarken ya oyunun.
İyi tamam hadi, bomba yok. Düz giriyorum ben.
Ya o beş round olmuş aslında, bomba yok diyorum şimdi. Ben anlam ne anlamı kaldı ki?
Oğlum benim zaten bilgisayar kasıyor. Dey artık. Abi dey artık ya. Uğur ağlamaya başladı.
Abi ağlama değil. Ya yorumlara yazsınlar anasını satayım. Bomba atınca can düşürmüyor mu? Anlamı kalıyor mu bakma oyunu?
Abi sen de yeme bombayı, ben yiyor mu? Ya kasma. Kasma. Söveceğim şimdi. Uğur'u gördünüz hemen cillazdı. Bak videoya girerken dedik ki bomba var.
Ya ne cırlazması ya.
Abi bak biz ne dedik video?
Gir bak bütün V S'lere bomba var mı çocuk ya?
Oğlum şu anki oynadığımız oyun bile haksızlık anasını satayım. Benim e, silahım artı bir. Öl artık. Öl artık öl.
Yemiyorsun oğlum bak yemiyorsun. Hani artı altı olunca hani hani vuruyorduk anasını satayım. Bomba atıyorsun, can düşürüyorsun sonra. Al ben de atayım şimdi sana bomba, nasıl söylüyorum.
Hay hay hay. At kanka, sana atma diyen var mı?
Bomba bölgelerini koru.
Allah Allah.
Yok baba ben baba ben öyle sevmiyorum. Öyle haksızlık gibi bir şey oluyor yani.
Yo, bana göre olmuyor.
Öyle gel bomba can düşür baba, ondan sonra gel vur öldür, ha, kazandım. Ne anlamı kaldı bunun anasını avradını oynadığımız oyunun.
Oha. Abi bu ne? Oy!
Scope açtın değil mi?
Yok. Oğlum mal Deagle'da ne
Bomba bölgelerini koru.
Yes. Ya bırak ya, scope açtın.
Oğlum aha videoyu izleyenlere sor. Görüyorsunuz hilebazlık yemeyince yenilince böyle hemen
Hani soruyor kimse duymuyor beni.
oha.
Oy!
E kuzen ben de taramalı abi sen bildiğin M doksan üç R gibi kullanıyorsun
Bomba
Deagle baba.
Deagle'ı biz.
bölgelerini koru.
Tamam da abi Deagle'da tek iyi iyi ben iyi ben o zaman M doksan üç R'yi alayım tek tek sıkayım.
Deagle. Deagle mı? Deagle mı? Deagle. E, e, e. Oyna oyna.
Adama bak ya.
Sıkıt mı lan bu tek tek sık?
Yemeyince yemeyince hilebazlığa çeviriyor.
Sıkıt mı lan bu tek tek sık böyle ne?
Abi görüyorsunuz bak ben, ben tek tek sıkıyorum. Adam hilebazlık yapıyor. Ama bize hilebazlık yemez beyler.
Aman
Yemez. Abi zaten yenilenlerin hepsi böyle diyor.
ya bırak, hep bala vuruyorsun anasını avradını var ya.
Hileyim değil mi ben?
Gençler bala vurmuyor da benim de adım Uğur değil ya var ya.
Ben hileyim hileyim. Of.
Oy!
Oğlum ne hayvan gibi bağırıyorsun gerizekalı.
Bak.
Hayvan gibi bağırıyorsun.
Kuzen mermim bitti, mermim bitti. Dur dur dur, mermim bitti.
Bana ne kanka? Bittiyse... Aha.
Bıç gel, bıç gel, bıç gel.
Yo. Yo.
Yedin mi? Kuzen gel bıç gel.
Ya.
Vallahi oynanmaz böyle. Gel bıç gel.
Yok kanka bana ne? Çıktı lan kafana mermi.
Round'u bitiririm oğlum ben böyle ya. Gel adam gibi bıç oynayacaksın, delikanlı gibi oyna.
Gel bitir. Sıkır mı lan?
Ya al anasını satayım ya, öldür ya.
İyi gel hadi bu gel bu iç.
Böyle, böyle cıvıtacaksan oynama. Anasını avradını.
Helal lan.
Meyince. Kendinin de olsa var ya şu an derdi ki o Uğur niye vuruyorsun ya Deagle'la Ali ile yaptın Uğur ya derdi, bırakırdı oyunu.
Ya, ya bir git bir git bir git bırak bu işi ya. Oy! Tek yemedi.
Ya bir yere yere. Ha yedi. yedi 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 hadi lan.
Kuzen az önce kafana tek yemedin sen, biliyorsun değil mi?
Bir. Ya abi mermim bitecekti yine ya. Var ya sen var ya bu ikidir çok şanslısın nedense ya. Lan her gün Deagle atıyorum adamlara. Sana gelince Deagle atamıyorum nedense. O bir şeylik yani bir belirsizlik.
Oy!
Oo!
Helal ki lan sana. Adam adam. Ad
Deagle bu kanka, bunu al ya. Bunu al ya. Rezil olmamak istiyorsan bunu al ya.
Oğlum ne rezil olacağım oğlum. Helal olsun, güzel vurdun.
Evet gördünüz gençler. Evet az önce dedi ki ha Uğur falan dedi. Şimdi dedi ki ooo helal lan çok güzel vurdun. Oy! dokuz dokuz bitti maç. Yes.
Maçı kazandın.
Ama gençler beraber.
Beyler, e, bu videoya on beş like gelirse e, yani bunun üçüncüsü gelecek ve A W P ile oynayacağız. Bir, bu ikincisi bir el ben yendim. Bir elde de berabere kaldık.
Aynen.
Bakalım A W P ile de oynarsak kim yenecek? Ee,
bir bir kuzen.
ay yok kanka.
bir bir diyelim.
Yo ben bir bir saymam. Bu e, sayılmıyor çünkü bu berabere bitti kanka. Sayılmıyor. Kimseye sayı yok.
Tamam. Tamam tamam.
Tamam mı? E, A W P'de öcünü alacakmış. O yüzden bir on beş like atın. A W P'de bunu ezeyim.
Aynen.
Bu arada bilgisayar kasından dolayı oynayamıyorum. Aşağıda aç, e, aşağıda Discord açık. Neyse fazla anlatmayayım. Sizleri seviyorum. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olanlar olsun. Ol, e, eğer hiç yani abonelikten çıkacak olanlar varsa hiç olmazsın daha iyi. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.